Hiç yüzünüze kapanan bir kapıyla karşılaştınız mı ve sonrasında bunun başınıza gelebilecek en iyi şey olduğunu fark ettiniz mi? Bugün reddedilmenin sırrını çözmeye dalıyoruz ve ilhamımızı Stoacı filozof Marcus Aurelius'tan alıyoruz. Her hayırın sizi geriye itmek yerine ileriye taşıdığı bir dünyada olduğunuzu hayal edin. Sıklıkla acı veren bir kelime olan reddedilme, büyüklüğe giden basamağınız olabilir. Burada mesele kaderi kandırmak değil, bazen evrenin hayırının daha büyük bir evetin gizlenmiş hali olduğunu anlamaktır. Peki kendinizi göz ardı edilmiş, ihmal edilmiş ya da değersiz hissediyor musunuz? Senaryoyu değiştirme zamanı geldi. Bu videoda reddedilmenin gücünü kullanmayı öğreten 6 güçlü dersi ele alacağız. Sadece teoriden bahsetmiyoruz. Bunlar günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz pratik, gerçek dünya stratejileri. Başlamadan önce bu bilgeliğin olabildiğince çok kişiye ulaşmasını sağlayalım. Beğen butonuna tıklayarak bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu dönüştürücü yolculuğa birlikte başlayalım. Reddedilmelerinizi en büyük zaferlerinize dönüştürmeye hazır mısınız? Madde 1. Onları da görmezden gelin. Hayat size kayıtsızlığın soğuk omzunu uzattığında geri çekilmeyin, onun üstüne çıkın. Sizi görmezden gelenleri görmezden gelmek küçük düşürücü değil, kendinize verdiğiniz değerin güçlü bir ifadesidir. Şöyle hayal edin, birisi sizi zamanlarına değmez buluyor. Bu onların kaybı, sizin değil. İlgilenmemeyi tercih ederek ben daha fazlasına değerim diyorsunuz. Bu onlara bir ayna tutmak gibi sessizce davranışlarını yansıtarak etkilenmediğinizi gösterir. Peki, bu durumda kendinizi acılık duygusuna kaptırmadan nasıl başa çıkarsınız? Basit. Hayatınıza, hedeflerinize, mutluluğunuza odaklanın. Sizi zenginleştiren aktivitelere dalın. İster okumak, spor yapmak, yeni bir beceri öğrenmek ya da sizi değer veren insanlarla vakit geçirmek olsun. Bu, birine karşı gelmek değil, enerjinizi geri kazanıp önemli olan yere yatırım yapmakla ilgilidir. Bazen birisi bizi görmezden geldiğinde acıtır ama bu acıda takılıp kalmak yerine onu büyüme için bir katalizör olarak kullanın. Kendi saygınızın bir kalesini inşa edin, sadece onların reddiyle hayatta kalmıyor, ona rağmen gelişiyorsunuz. Bu yaklaşım sadece duygusal olgunluğu göstermez, İçsel gücünüzün bir kanıtıdır. Unutmayın, değeriniz bir başkasının sizin kıymetinizi görememesine bağlı olarak azalmaz. Kendinize sadık kalın ve eylemlerinizin onların sessizliğinden daha yüksek sesle konuşmasına izin verin. Madde 2.
Duygusal olarak tepki vermeyin. Reddedilme acıtabilir ve duygularınızın kontrolünü ele alıp tepki vermenize neden olabilir. Ancak işte Stoacı kitabından bir gizli silah, sakinlik. Birisi sizi umursamazsa hayal kırıklığına kapılmak ya da üzülmek cazip gelebilir. Antik Yunan'da olduğu kadar bugün de geçerli olan stoacılık felsefesi farklı bir yol önerir. Sakin, düşünceli bir yanıtı benimsemeyi önerir. Bu, duygularınızı bastırmakla ilgili değil, onların sizi kontrol etmesine izin vermemekle ilgilidir. Göz ardı edildiğinizde sinirlenmek veya onay aramak yerine bir adım geri atın. Kendinize sorun, bu beni neden rahatsız ediyor? Çoğu zaman asıl sorun reddedilme değil, kendi güvensizliklerimizdir. İşte burada pratik olmamız gerekiyor. Göz ardı ediliyor musunuz? Derin bir nefes alın. Bu anın sizi tanımlamadığı üzerine düşünün. Bu sadece bir an. Stoacılık diğerlerinin davranışlarına değil, kendi eylemlerimize ve tepkilerimize odaklanmayı öğretir. Bu yüzden nazik ve kibar olmaya devam edin. Bu yaklaşım pasif olmakla ilgili değil, duygularınızın efendisi olmakla ilgilidir. Kendi değerinizin başkalarının onayına bağlı olmadığını anlamakla ilgilidir. Gücünüz diğerlerinin size nasıl davrandığına değil, sizin nasıl tepki verdiğinize bağlıdır. Bu, oyunun kurallarını değiştirir. Bu zihniyeti benimsemek kolay değil, ancak dönüştürücüdür. Reddedilme karşısında sakinliği korumayı başardığınızda sadece zor bir durumla başa çıkmıyor, aynı zamanda büyüyorsunuz. İç huzurunuzun dış onaydan bağımsız olduğunu öğreniyorsunuz. Bu kendinize güven yolculuğudur. Bağımsız olarak kendinizi değerlendirmeyi öğrenirsiniz. Bunu yaparak gerçek güç ve direnç gösterirsiniz ve tahmin edin ne oluyor? Bu inanılmaz derecede çekicidir. İnsanlar kendilerinden emin olan, kayıtsızlığın ilk belirtisinde çökmeyen kişilere çekilir. Bu yüzden sakin kalarak sadece başa çıkmıyor, aynı zamanda gelişiyorsunuz. Reddedilmeyi kişisel gelişim için bir basamak taşıya dönüştürebilen biri oluyorsunuz. İşte bu stoacı yoludur. Madde 3. Onları zihninizden çıkarın. Reddedilmeyle karşılaştığınızda kopuş sanatını kullanmak silahlarınız arasında güçlü bir araç haline gelir. Bu, unutmak ya da reddedilmenin acıtmadığını farz etmekle ilgili değil. Bu, o deneyimi dönüştürücü bir şeye dönüştürmeyle ilgili. Öncelikle reddedilmeyi kabul edin, etkisini hissedin ancak düşüncelerinizi demirlemesine izin vermeyin. Tecrübeli bir denizci gibi çalkantılı denizlerde yol alırken dalgaları teknenizi devirmek için değil, ileriye doğru yönlendirmek için kullanın. Reddedilmeyi dönüştürmek perspektifte bir değişiklik gerektirir. Reddedilmeyi bir engel olarak değil, yeni yollar ve olasılıklara yönlendiren bir sapak işareti olarak düşünün.
Ruhunuzu zenginleştiren aktiviteleri keşfedin ve ufuklarınızı genişletin. Düşüncelerinizi zorlayan bir kitaba dalın, sınırlarınızı test eden bir spor yapın veya size yeni bir bakış açısı sunan bir topluluk projesinde gönüllü olun. Bunlar sadece dikkat dağıtıcılar değil, kendinizi keşfetme ve büyüme yolunda adımlardır. Her yeni deneyim sizi daha dirençli, daha uyumlu hale getiren bir parçanızı ortaya çıkarır. Ayrıca pozitif bir çevre oluşturun. Sizi yükselten ve ilham veren insanlarla kendinizi çevreleyin. Onların yanında hedeflerinizi paylaşın ve onlarınkileri dinleyin. Böyle etkileşimler karşılıklı büyümenin geliştiği bir ortam yaratır. Unutmayın, reddedilme sizin değerinizi yansıtmaz. Kendinizi yeniden keşfetmek ve yeniden icat etmek için bir davettir. Bu yolculuğu sürdürürken bir zamanlar acı verici gibi görünen bir reddedilmenin aslında daha tatmin edici bir yola doğru bir itme olduğunu göreceksiniz. Madde 4. Değerinizi gösterin. Reddedilme acıtır ancak aynı zamanda direnciniz için bir asit testidir. Ağırlığı altında solgunlaşmak yerine bunu cesaretinizi gösterme şansı olarak görün. Bir sonraki toplantıda göz ardı edildiğinizde ya da bir terfi için gözden kaçırıldığınızda derin bir nefes alın. Kendi kendinize acıma ya da kin fırtınası koparmak yerine o enerjiyi yapıcı bir eyleme yönlendirin. Yeteneklerinizi öne çıkaran bir proje üzerinde çalışın veya yeni bir girişimi yönetmeyi teklif edin. Değeriniz başkalarının ihmalinden azalmaz. Bu, reddedilmenin gölgelerini aldırmadan daha parlamak için bir fırsattır. Eski bir sözü hatırlayın. Bir kapı kapanırken başka bir kapı açılır. Bu sadece boş bir laf değil, eylem için bir plandır. Reddedilme, değerinizi yansıtmaz. Daha çok ihtiyaç duyulan bir yere yönlendirmedir. Bir rol için geçiştirildiyseniz belki de evren sizi yetenekleriniz ve tutkularınızla daha iyi uyum sağlayan bir şeye yönlendiriyordur. Bunu yeniden değerlendirme ve gerçek hedefinize yönelme katalizörü olarak kullanın. Temel güçlü yönleriniz neler? Bu güçlü yönlerinizi en iyi şekilde nasıl kullanabilirsiniz? Bu, her engelin bir geri dönüş için bir hazırlık olduğu kendi başarı hikayenizi yaratmakla ilgilidir. Bu, hayal kırıklığı üzerine yapay bir gülümseme yapıştırmakla ilgili değil, duyguların tam yelpazesini kucaklamak ve sonra zarafetle ileriye doğru hareket etmekle ilgilidir. Stoacılık, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamızı öğretir. Eylemlerimiz ve tepkilerimiz. Reddedilmeyle karşılaştığınızda kendinize ve diğerlerine karşı empati uygulayın. Belki de sizi göz ardı eden meslektaş kendi güvensizlikleriyle mücadele ediyordur. Anlayış gösterin, bu bir zayıflık değil, gücünüzün bir göstergesidir.
Bu deneyimlerden büyüyün, üzerinde düşünün, öğrenin ve sonra bir anka kuşu gibi reddedilmenin küllerinden daha güçlü ve bilge bir şekilde yükselin. Dolayısıyla reddedilme hikayenizin sonu değil, sizi en otantik, dirençli halinize dönüştüren konu dışı bir gelişmedir. Yaşamın bilgeliği ve gençliğin canlılığıyla bu duruma göğüs gerin ve en büyük korkunuzdan kişisel büyüme ve başarıda en büyük müttefikinize dönüşmesini izleyin. Madde 5. İletişimi kesin. Sessizlik sadece sesin yokluğu değildir. Özellikle reddedilmeyle başa çıkarken duygusal araç çantanızda güçlü bir araçtır. Göz ardı edildiğinizi veya geri çevrildiğinizi hayal edin. İçgüdünüz bunu düzeltmek, ulaşmak, bu boşluğu kapatmak için çığlık atabilir. Ama işte burada senaryoyu tersine çeviriyorsunuz. Sessizliği benimseyin. Bu oyun oynamakla ilgili değil, gücünüzü geri kazanmakla ilgili. Tepki göstermemeyi, mesaj ya da çağrı bombardımanı yapmamayı seçtiğinizde bir adım geri atıyorsunuz. Bu duraklama sadece onlar için değil, sizi yeniden kalibre etmek, değerinizin birinin onayına bağlı olmadığını hatırlamak için. Daha da derine inelim. Bu sessizlik pasif değil, aktif ve stratejiktir. Sadece beklemiyorsunuz, düşünüyorsunuz ve büyüyorsunuz. Bu, hedeflerinize, tutkularınıza, hayatınıza yeniden odaklanma zamanıdır. Bunu bir sıfırlama düğmesi olarak düşünün, size netlik ve güç verir. Bu temassızlık dönemi soğuk veya kaba değil, zihinsel huzurunuz için koyduğunuz bir sınırdır. Kendime saygı duyuyorum, peşinden koşmak ya da yalvarmak istemiyorum demektedir. Bu zihniyet sadece stoik değil, güçlendiricidir. Kendi öz değeriniz ve güveniniz hakkında çok şey anlatır. Sonuçta gönderdiğiniz sessiz mesajı düşünün. Anında yanıtların beklendiği bir dünyada sessizliğiniz ilgi çekici, hatta çekici olabilir. Kolayca sarsılmadığınızı, bu reddedilmenin ötesinde ilgi ve önceliklerle dolu bir hayatınız olduğunu gösterir. Bu onların pişman olmasını veya geri dönmesini sağlamakla ilgili değil, sağlam, merkezli ve dış onayla kolayca sarsılmayan biri olduğunuzu göstermekle ilgilidir. Bu yaklaşım onların davranışlarında bir değişiklik garanti etmez. Ancak sizde bir değişiklik sağlar, sizi daha güçlü, daha merkezli hale getirir. Madde 6. Mücadelenizi açığa vurmayın. Birisi sizi görmezden geldiğinde mücadelenizi gösterme isteği bunaltıcı olabilir. Ancak stoacılık bize duruşumuzu korumanın sanatını öğretir. Bu, her şeyin yolunda olduğunu numara yapmak değil, içsel dirençle ilgilidir. Etkilenmediğinizi göstermek bir sahtelik değil, gerçek içsel istikrarın bir yansımasıdır. Hayatınıza önceki gibi aynı enerji ve kararlılıkla devam edin. Bu başkaları için bir gösteri değil, kendi gücünüzün bir kanıtıdır. Bu yaklaşım duygularınızı inkar etmekle ilgili değildir. Onları tanıyın ancak onların geminizin kaptanı olmalarına izin vermeyin. Sakinlik ve özgüveniniz rehberiniz olsun.
kontrol edebileceğiniz şeyler üzerinde yoğunlaşmakla ilgilidir. Hareketleriniz, tepkileriniz, tavırlarınız hayatınıza güvenle devam ederek sadece başkalarına gücünüzü göstermiyor, aynı zamanda kendinize de hatırlatıyorsunuz. Bu özdeğer duygunuzun başkalarının görüşlerine veya eylemlerine bağlı olmadığını iddia etmenin ince ama güçlü bir yoludur. Özünde mücadelenizi açığa vurmadığınızda duygusal direnç konusunda stoacı felsefeyi benimsiyorsunuz. Bu duygularınızı saklamakla ilgili değil, onları saygınlığınızı ve öz saygınızı koruyacak şekilde yönetmekle ilgilidir. Bu bilgelik ve dürüstlük gösterisidir. Dış koşullardan etkilenmeyen kendi karakterinizde kök salmış olduğunuzu gösterir. Reddedilme karşısındaki tepkiniz sadece dünya için değil, kendi dayanıklılığınızı ve istikrarınızı yansıtan bir aynadır. Biz birlikte ters psikolojinin iniş çıkışlarından geçerek reddedilmeyi başarınız için bir araç olarak dönüştürme üzerine 6 güçlü ders keşfettik. Unutmayın, karşılaştığınız her hayır, direnç için bir basamak taşıdır, İç gücümüzü kullanmayı öğretir. Şimdi bu içgörüleri günlük hayatınıza uygulamanızı teşvik ediyorum. Reddedilmeyi bir gerileme değil, büyüme ve öz keşif için bir katalizör olarak benimseyin. Zafer hikayelerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. Bu yüzden aşağıya bir yorum bırakın. Yolculuğunuzu, zaferlerinizi ve hatta mücadelelerinizi paylaşın. Eğer söyleyecek söz bulamıyorsanız, videomuzu başarıyla tamamladığınızı göstermek için zorluklar büyüme için bir fırsattır yazın. Etkileşiminiz bu topluluğu bilgelik, anlayış ve her zorluğu bir fırsata dönüştürme sanatına doğru yönlendiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.